Merhaba Dağhan. Kim bu diyorsun tabii. Sen beni tanımıyorsun ama ben senin hayatını ezbere biliyorum. Adım Selvi. Selvi Nardan. Senin avukatın olmak istiyorum. Yani eğer bana vekalet verirsen 11 yıl önce hüküm giymene sebep olan davayı ben yeniden açmak istiyorum.
O dava çoktan kapandı.
Yeni bir delil bulunduğu takdirde eski davalar yeniden açılabilir. Bunun emsalleri var.
Babamlar mı tuttu seni?
Yok, hayır.
Ne alakan var bu işle?
Hakkı Hoca'yı hatırlarsın. Daha önce savunmanı üstlenen avukat. Fakültede hocamdı kendisi. Senin davandan çok bahsetti bize. Kaybettiğine en üzüldüğü davaymış seninki. Masum olduğuna emindi o. Kendisini geçen sene kaybettik. Bu dava onun bana vasiyeti gibi. Bak korkunç bir hata yapıldı. Çok büyük bir haksızlığa uğradın. Ama son bir şansımız daha olabilir. Hakkı Hoca hep derdi ki, adalet topaldır. Ağır ağır yürür. Ama gideceği yere er geç varır.
Niye bu kadar heyecanlısın?
Heyecanlı değilim.
Taşikardi var o zaman. Bir doktora görün bence.
Ben gayet iyiyim.
Ne yapsın öyle demiyor ama.
Ya tamam, evet biraz heyecanlı olabilirim. Bu benim ilk davam olacak. Sen de benim ilk müvekkilim. Yani eğer bu vekaletnameyi imzalarsan avukatın olabilmem için.
Avukata falan ihtiyacım yok. Git kendine başka dava bul. Gardiyan!
Bir dakika. Ya lütfen dinle. Daha söyleyeceklerim bitmedi. Bir şey buldum. Onun için buradayım.
Ateş eden adam orada mı?
Ortadaki.
Babamlar mı tuttu seni?
Yok, hayır.
Ne alakan var bu işle?
Bu benim ilk davam olacak. Sen de benim ilk müvekkilim.
Benim oğlum katil değil.
Avukata falan ihtiyacım yok.